Arkadaşlar herkese merhabalar. Mühendis Herif YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere L D R ile karanlıkta yanan led devresi nasıl kurulur bunu göstereceğim. Devre için gerekli malzemelerimiz bir adet breadboard, bir adet led, bir adet L D R, bir adet B C beş yüz kırk yedi transistör, iki adet direncimiz, bir adet dokuz volt pilimiz, iki adet jumper kablosuna ihtiyacımız var. Arkadaşlar öncelikle devremizi şema üstünde görelim. Daha önceki videolarımda gelen yorumlara göre, e, elle çizimlerim çok anlaşılır olmamış. Bu yüzden bu şekilde bir ekran görüntüsü şeklinde nasıl bağlantı yapacağımı gösteriyorum. dokuz volt pilimizin artı bacağı R bir direncimize ve R iki direncimize bağlı. R bir direncimiz L E D'imizin artı bacağıyla L E D'imizin eksi bacağı da transistörümüzün kolektör bacağına bağlı olacak. R iki direncimizin bir bacağı hem R bir direncimizde hem de dokuz voltluk güç kaynağımızın artı bacağıyla bağlantılı olacak. R iki direncimizin diğer bacağı transistörümüzün base bacağına, diğer bacağı da L D R'miz ile bağlı olacak. L D R'mizin bir bacağı transistörümüzün base'ine, diğer bacağı emitter kısmına bağlı olacak. Emitter kısmı da eksi kısımla bir olacak. dokuz voltluk güç kaynağımızın eksi kısmına bağlı olacak. Bu şekilde devreyi kuracağız. Devreyi kurmadan önce, e, kullanmış olacağımız ekipmanlar hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Breadboard'un nasıl kullanılacağını daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Önerilen kısmında videomuzu bulabilirsiniz. Önceki videolarımızı bulabilirsiniz. E, dokuz volt güç kaynağımız normal pil. E, L D R'miz Işığa duyarlı bir dirençtir, bir devre elemanıdır, bir dirençtir. Üzerindeki ışık miktarına göre direnci artar veya azalır. L E D, L E D'imiz yine daha önceki videolarımızda gördüğümüz gibi, anlattığım gibi e, uzun bacağı artı, kısa bacağı eksi olacak şekilde bağlantısını yapacağız. Ve B C kırk yedi transistörümüz. Bu transistörümüzün yazılı kısmını karşımıza aldığımız zaman sıra soldan sağa doğru sırasıyla bacakları kolektör, base ve emitter şeklindedir. Bağlantımızı buna göre yapacağız. Şimdi bağlantımıza geçelim. Az önceki gösterdiğim e, çizime göre bağlantısını yapacağız. Önce R bir ve R iki direncimi bağlıyorum. Devreyi kurarken kullandığım e, bütün malzemeleri açıklama kısmına açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Şimdi R bir direncimi taktım. R iki direncimi de şu şekilde takıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi R bir ve R iki direncimin iki bacağı aynı sütun üzerinde. R bir direncime, R bir direncimin bacağına L E D'imi bağlıyorum. Buradaki L E D'imin artı yani uzun bacağını R bir direncimle aynı sütuna bağlıyorum. Şu şekilde. Şöyle gösterirsem direncim birazcık şey gibi gözüküyor ama bacağı şeyle aynı yer, aynı sütun üzerinde L E D'imle. L E D'imden sonra B C beş yüz kırk yedi transistörümü bağlıyorum. B C beş yüz kırk yedi transistörümün kolektörü L E D'imin eksi bacağıyla aynı yerde, aynı sütun üzerinde olacak.
Yine L E D'imin base bacağı R iki direncimin R iki direncimle aynı sütun üzerinde, yani R iki direncim transistörümün base bacağına bağlı olacak. L E Dimin eksi bacağı da kolektör bacağına bağlı olacak transistörümün. L D R'mi de bir bacağı, L D R'nin yönü yoktur. Aynı direnç normal kullandığımız karbon dirençler gibi bir yönü yoktur. Dirençlerin yönü yoktur. L D R'mi de R iki direncimin bir bacağına bağlayacağım. Bir bacağını aynı zamanda transistörümün base'ine, diğer bacağını da transistörümün emitter bacağına, yani en sağdaki bacağına ve orta bacağına bağlayacağım. Bu şekilde L D R'm transistörümün iki bacağına da bağlı durumda. Yine L D R'min bir bacağı R iki direncimle aynı kısımda, aynı doğrultuda. Devre bu şekilde. Şimdi devremizin voltajını verelim. Devremizin artısı, artı bağlantısı R bir ve R iki direncimin R bir ve R iki direncimin olduğu bacakta olacak. Yani R bir ve R iki direncime bağlı olacak artı kısım. Eksi kısım ise benim L D e, devrenin eksi kısmı ise L D R ve transistörümün kolektör bacağıyla aynı. Şimdi eksiyi eksiye verdim. Artıyı da artıya bağladım.
Gördüğünüz gibi karanlık olduğu zaman ledim yanıyor. Şu şekilde ışığı kapattığımda ledim yanıyor. Işığı açtığımda ledim sönüyor. Devrenin çalışma prensibini anlatacak olursak eğer, L D R üzerine ışık düştüğü zaman, yani şu durumda B C kırk yedinin base bacağındaki voltaj düşer. Böylelikle L E D'imiz sönmüş olur. Ancak bu şekilde karanlık olduğu zaman base'deki voltaj artar. Böylelikle L E D'imiz yanar. L D R ile karanlıkta yanan L E D devresi bu şekilde kurulur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı, destek olmak için beğenmeyi, bu videoyu daha fazla kişinin görmesi için paylaşmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.